Merhaba arkadaşlar, bir C e, veya C plus plus programı yazmak için nelere ihtiyacım var? Bunun için öncelikle bir C derleyicisini e, kurmanız lazım bilgisayarınıza. Yani G C C, e, Intel C plus plus, C plus plus Builder veya Microsoft Visual C plus plus gibi bir C compiler'ını bilgisayarınıza kurmanız lazım. En yaygını MinGW, yani G C C derleyicisi olarak. Öncelikle MinGW'yi bilgisayarınıza kurmanız gerekiyor. Ondan sonra bir C, C plus plus editörü, işte Visual Studio Code, Eclipse, CodeBlocks, Dev C plus plus, e, Geany, CodeLite gibi bir C, C plus plus editörüyle, e, yani bir e, I D ile diyelim, ne yapabilirsiniz? Kodu yazıp derleyebilirsiniz. Masa bir internete bağlı olmadan bunu e, da ne yapabilirsiniz? Çalışabilirsiniz. Bir de artık şu an günümüzde yaygın olarak online C, C plus plus editörleri var. İşte en yaygını e, C plus plus Shell. Google'a yazdığınız zaman direkt çıkacaktır. E, R E P L, e, JDoodle, e, Online G D B gibi. Şimdi öncelikle MinGW'yi nasıl kuracaksınız? Bir arama motoruna e, MinGW yazın. MinGW yazın. Bakın MinGW nokta org adresinden bunu bilgisayarınıza kurmanız lazım. E, kurulum sayfası nerede dersiniz? İşte burada download e, sekmesinden, şuradaki download sekmesinden MinGW'yi e, ne yapıyorsunuz? Windows için Minimalist G N U ismiyle ve Windows kullanıcıları için bunu ne yapmaları lazım? Kurmaları gerekiyor. Bunu kurduktan sonra arkadaşlar, MinGW'yi kurduktan sonra e, tekrar gelelim. Herhangi bir editör ne yapabilirsiniz? Kurabilirsiniz. İşte en hafif editörlerden e, benim de kullandığım e, Geany'yi ne yapabilirsiniz? Kurup bilgisayarınıza indirebilirsiniz. İşte Geany nokta org adresinden girip buradan download ne yapabilirsiniz? Gidebilirsiniz. Windows için olan sürümünü buradan kurabilirsiniz bilgisayarınıza. Kurup çalıştırabiliriz. Veya online e, dediğim gibi e, C plus plus S P P nokta h'tan online editörle e, Bir C programını yazıp ne yapabiliriz? Çalıştırabiliriz. Şimdi tekrar şu W W W değil de direkt H T T P C plus plus S H şeklinde yazalım. Evet. Bakın şimdi burada bir C ile C plus plus arasındaki fark nedir dersek, bir önce bir C programını yazalım. C programı include e, stdio nokta h diyoruz. E, Bunu yazıyoruz. Main programı içerisinde işte printf printf merhaba diyoruz. Noktalı virgülle sonlandırıp return'le return sıfırla bunu sonlandırıyoruz. Her C programı aynı zamanda bir C plus plus programıdır. Bunu e, çalıştırdığımızda arkadaşlar ekranda merhabayı ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi Geany editörünü kurduysanız e, onun üzerinden göstereyim ben burada. Geany editörünü çalıştıralım. Dosya yeni e, yeni bir dosya olarak yazalım. Bakın. Diyez include e, std, önce C programını yazıyorum. Stdio nokta h int main. Her C programı, C plus plus programı bir main fonksiyonuna sahip olmalıdır. Evet. Burada önce değişken varsa tanımlamaları yapıyoruz. Sonra programımıza merhaba yazdıralım. Merhaba. Nokta virgül return return sıfırla programımızın sorunsuz çalıştığını belirtiyoruz. Dosyayı kaydedelim. Farklı kaydet. İşte D'de bir yere kaydetmiş olurum. Merhaba C nokta C uzantılı olarak kaydet. C dosyaları C uzantılı olarak kaydediyoruz ve e, bunu ne yapıyoruz? Derle e, inşa ediyoruz. Derleme başarılı yazısını görüyoruz burada. Evet. Ve çalıştır dediğimizde bakın merhaba yazısını yazdığını görüyoruz. Bunu e, bu bir C dosyası. Bakın şurada uzantısı C. Bunu farklı kaydet C P P dediğimiz zaman bu artık bir C plus plus dosyasıdır. Merhaba C plus plus diyelim. E, derleyelim. Çalıştıralım. Bakın merhaba C plus plus dedi. Her C programı aynı zamanda bir C plus plus e, programıdır. Sadece uzantısı nokta C değil de her yani her nokta C olan C dosyası uzantısını C P P yaparak ne yapabilirsiniz? C plus plus'a dönüştürebilirsiniz. C plus plus'taki notasyon biraz farklı. İşte stdio e, yerine mesela printf yerine cout kullanmak isterseniz ne yapacaksınız? Cout merhaba e, C P P diyeceğiz. Bakın derlediğimizde bir hata alıyoruz gördüğünüz gibi. Bu ne hatası? Cout diyor, tanımlanmıyor bu alanda. Cout neye ihtiyaç duyuyor? I O stream kütüphanesine ihtiyaç duyuyor. I O stream'i yazıyoruz ve e, using name space diyoruz. Std diyerek, yoksa std yönetimini yapmamız lazım, kullanmamız lazım. Ve bunu kaydet diyoruz. Derle inşaat. Bakın bir de bir hatamız da var. Ee, extern I O stream cout diye. Using namespace std diyelim. Evet, derle. Derleme başarılı. Using namespace std diye belirtiyoruz ve çalıştır diyoruz. Merhaba C P P dedi. Merhaba. Değiştireyim. Derlendireyim. Evet. Şimdi bakın bazen ee, bir şurada bir hatamız var. Neymiş? O hata önemli. Onu söyleyelim. Derleme hatası. Şurada bakın error L D return bir eksi stos gibi bir hata alabilirsiniz. C plus plus, G M, Eclipse editörlerinde bu tip hatalarla C derleyicileri, yani MinGW kullanılan C derleyicilerine gelen bir hata. Dosyayı değiştirdiğinizde e, bazen böyle bir derleme çakışması olabilir. O zaman ne yapacaksınız? Bunu kopyalayacaksınız. Farklı bir dosya açacaksınız. Yeni bir dosya diyeceksiniz. Öbürünü e, yapıştırıp ismini dosya farklı kaydet diyelim. Farklı bir isimle aynı dosyanız çalışacaktır. İsimsiz C P P diyelim. Şimdi bakın bunu çalıştırdığımda hiçbir şey yapmadım. Aynı dosya. Ama bakın şimdi çalıştırdım. Merhaba ben C P P. İşte bu da e, benzer hatalardır. Bunu yeni dosyamızı copy paste yapıp yeniden kaydedip e, çalıştırabilirsiniz. C ile C plus plus dosyalarının arasındaki fark bu şekilde. Evet.